Sevgili dostum merhabalar. Neyi Değiştirsek isimli video serimize hoş geldin. Hepimiz gün içerisinde yaşadığımız olaylar veya durumlar karşısında olumsuz düşüncelere kapılıp bizi bunaltan duygular yaşıyoruz. Bu bir iş görüşmen olabilir, patronunla yaşadığın olumsuz bir konuşma olabilir, köpek korkusu olabilir, yoğun trafik olabilir vesaire vesaire. Yani birçok şey olabilir. Hepimiz fiziksel olarak nasıl farklıysak psikolojik olarak da farklıyız. Duygularımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız. Ve bu üç arasındaki bağ hepimizin farklı. Bunu bir örnekle açıklayalım. Ahmet ve Ali isimli iki arkadaşımız olsun. Ahmet köpek gördüğünde zihninde oluşan düşünce eyvah ısırılacağım, beni kovalayacak, köpek tehlikelidir iken yaşadığı duygu korkudur. Bu da davranışlarına kaçma, ağlama şeklinde yansıyabilir. Ali ise köpek gördüğünde zihninde oluşan düşünce iyi bir dost, dost canlısı şeklindeyken yaşadığı duygu mutluluk, davranışları da köpeği sevme, köpekle oynama şeklinde olabilir. Peki sen Ahmet'in yerinde olsaydın neyi değiştirirdin? Köpekleri mi ortadan kaldırırdın? Bu ne derece mümkün? Veya zihnindeki düşünce yapını mı değiştirirdin? Videonun başında da söylediğim gibi hepimizin Ahmet gibi hayatımızda yaşadığımız olaylar ve durumlar var. Ve biz düşünce sistemimizi değiştirerek daha huzurlu, mutlu ve sevecen bir hayat yaşayabiliriz. Neyi Değiştirsek serisi boyunca sizlere Sayın Kadir Özer hocamın da Ben Değeri Tiryakiliği kitabında bahsettiği gibi aynı zamanda akılcı duygusal davranışçı terapinin de temelde hedeflediği bize zarar veren 11 farklı düşünce sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu serinin ilk videosunda filtrelemeden bahsetmek istiyorum. Filtreleme bir olayın veya durumun bütününe bakmaksızın sadece olumsuz olan kısmına odaklanıp bunu bütüne yorumlamaktır. Bunu biraz daha açık hale getirelim. Eşinin ya da annenin sana çok güzel yemek yapıyorsun, ancak mutfağı dağıtarak yapmazsan sevinirim dediğinde senin burada dağınıklığa odaklanman ve bunu olayın tümüne yorumlaman filtrelemedir. Yani eşinin ya da annenin sana söylediği övgü dolu sözler filtreleme içinde kalmıştır. Filtrelemede temel sıkıntı belirli bir bireyi, bütünü veya olayı tek bir ögeye dayalı olarak diğer ögeleri saf dışı etmek ve sadece o ögeye odaklanmaktır. Ve sen bu otomatik çarpıtılmış yanlış düşünce sistemini değiştirerek hayatında yapmış olduğun veya yapacağın birçok hatanın önüne geçip daha mutlu, huzurlu ve keyifli bir yaşantı sürebilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.